Videoya geçmeden önce sizlere hemen bir tane duyuru yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki bugün 29 Ekim ve 29 Ekim demek Cumhuriyet Bayramı demek. Hepinizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Görüyorsunuz ki Creative Minigame'e girdim ve sizler için 29 Ekim'i kutlamak adına bir tane Türk bayrağı yaptım. Evet, şu anda Türk bayrağını görüyorsunuz. Bence bana göre güzel oldu Türk bayrağı. Hemen sahnesinde bir 5 dakikada yaptım Türk bayrağını. Ama bana göre güzel oldu ama sizler için belki güzel olmayabilir. Ama bence kulağa görünüşe, bence kulağa gözümüze güzel geliyor bence ya. Türk bayrağı evet güzel oldu. Her neyse. Burada da gördüğünüz üzere 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun yazıyor. Hep bugün 29 Ekim ve okullar tatil. Hep ve yarın yazılılar başlıyor. Evet. Hepinizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Hadi o zaman uzatmadan asıl videomuz konusuna geçelim. Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte efsane bir Bed Wars Challenge ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bugün yine tekrardan dün olduğu gibi 3 tane video birden atmaya çalışacağım. Çünkü sebebi ise yani dün ve bugün 3 tane video atarak Bed Wars Challenge'larını böyle yeni bölümlerini bitirmiş sayılıyoruz. Dün ve bugün 3 tane video attım. Yani toplamda 6 tane yeni bölümü tamamlamış olduk. Bugün de 3 tane video atacağım. Yarın da 2 tane birden video atacağım ve resmi olarak artık Bed Wars Challenge'larını komple bitireceğiz. Artık Bed Wars Challenge'larının bir daha yüzüne bakmayacağım. Artık Bed Wars Challenge'larını resmi olarak bitirmiş olacağız. Artık Bed Wars Challenge'larını tanıyan tanıyacak. Ben Bed Wars Challenge'larını tanımanız için hani böyle tarihin tozlu raflarına kaldırmayayım dedim. Bir daha şöyle bir baştan Bed Wars Challenge'larına ve Skywars Challenge'larına başlayayım dedim. Yarın da bitiririz artık Bed Wars Challenge'larını. Bed Wars Challenge'larını bitirdikten sonra yine şey yaparız. Ara veririz. Ara şey verdikten sonra hani birkaç günlük bir ara şey yaparız, veririz. Ben de öğleden sonraları dinlenemiyorum. Gördüğünüz gibi sizin için feda edip. Daha sonrasında ise birkaç gün ara şey yaparız, veririz. Birkaç gün ara şey dediğimde yani bir tek bir cuma günü ara şey yaparım, veririm. Cuma günü kendim için ayırırım. Cumartesi de Skywars Challenge'larına başlarız. Her neyse, bugünkü challenge'ımız sadece elmas challenge'ı. Daha doğrusu sadece elmas challenge'ın ikinci challenge'ı. Açıklamayı bıraktım. Oynatma listesine giderseniz böyle kanalımı böyle aşırı nadir kişilerin keşfetti. Bakın böyle aşırı nadir kişilerin karşısına çıktığı zamanlarda ben sadece elmas challenge'ının ilk bölümünü yani orijinal videosunu çekmiştim. Şimdi ise Bed Wars Challenge'larını ve Skywars Challenge'larını yeni bölümlerini çekmemle beraber bunun ikincisini çekeceğiz. Peki amacımız ne? Sadece elmas kullanacağız. Yani sadece yükseltmeleri açacağız. Tabi elmasa nasıl gideceğiz diye soracak olursanız Merak etmeyin, hileli bir şekilde gitmeyeceğiz. Bir tane istisna olacak. Envanterimize max 8 demir alabileceğiz. Hani elmasa gidecek yolu yapmak için. Hani mesela blok elması yetmedi mi? Azıcık daha demir alabileceğiz. Ha, mesela şimdi 8 demirden fazlasını almayacağız. Elmasa gidebilecek kadar alacağız. Çünkü bu oyun sadece işimiz elmasla. Hemen elması bulmamız lazım ama adamlar acımıyor. Önceki dünkü videoları izlediyseniz yani at koşturur gibi geliyorlar. O yüzden hemen hızlı davranmamız gerekiyor. Oğlum az kalmıştı. Ben boşuna bir daha demir harcamak istemiyorum ya. Yapma oğlum. Bak sadece 32 tane yünle sınırlıyız. Onun dışında demir ve altını şöyle dışlayacağız buraya. Bakın gördüğünüz üzere buraya dışlayacağız demir ve altını. Sadece böyle 8 demir kullanabileceğiz. Hani elmasa yol yapmak için istisna olarak sadece 8 demir kullanabileceğiz. Onun dışında fazlasını kullanamayacağız. Çünkü işimiz full elmaslarla bu challenge'da. Yani bu challenge'da işimiz full elmaslarla ve inşallah adam gelmez, yatağımızı kırmaz. Var ya gelirse falan çok pis söverim. Bir de azıcık FPS drop başladı bende. Neyse burada FPS drop'un böyle hani itici o olmayan bir düzeyde oluyor neyse ki burada FPS drop ama CraftRise'ın dış IP'sine bir şey giriyorum. Tam sinir olmalık ya gerçekten. Evet, bir tane şeyi açtık. Geri kalan günlerle de şeyi kapatalım, yatağı kapatalım. Elimizde kaldı şimdi. Yani dediğim gibi marketten hani böyle istisna olarak yün hariç başka hiçbir şey satın almayacağız. Tamamen bu challenge elmaslara odaklanacağız. Yani tamamen bu elmaslara yönelik. Bugünün ikinci videosunda da bunun tam tersini yapacağız. Tamamen zümrütlere odaklanacağız. Yani artık bir iksir alırız, bir obsidyen alırız artık bilmiyorum. Challenge'ın ilerleyişi nasıl gider. Bir bakın mesela bu challenge'ın orijinal videosu, yani birinci videosu, yani eski zamanlarda birinci videosu, yani orijinal videosunu çektiğimde hiç şey yapamadım. Elmas alamadım. Adamlar at koşturur gibi beni öldürdüler. Sadece bir kere mi ne yapabilmiştim elması? O da dörtlüdeydi. İyi bu challenge, iyi bu ikinci bölüm. Şansımız yaver gitti. Mesela ne açabiliriz başka? Mesela güçlendirilmiş zırh açabiliriz. Ben normalde böyle şeyler, böyle güçlendirilmiş zırhla falan uğraşmam normalde. Ben genelde şöyle yenilenme alanı açarım. Aa, yükseltme bir elmasmış, açalım. Ben genelde böyle yenilenme alanı açıp bırakırım. Hani base'de yenilensem yeter derim ama sonuçta sadece elmas challenge'ı. Artık bu elmas takıntımı bırakıp hadi sizin için birazcık uğraşayım. Evet, adam geliyor. İyi iyi, tamam, gel kanka. Yatak gitti. Yatak gitti.
Abi kız gelmiş. Beni kırmayan. Tamam. İyi güzel. Kız mıymış gerçekten? Evet kızmış gerçekten. Kullanıcı adından alalım. Zeynep P. Tamam. Güzel. Bir de bugün bayram diye bir de bugün bayram diye sonuncunun oyuncuları bir tık daha aktif. Mesela dün en son Bedwars'a baktığımda 175 oyuncuydu. Bugün baktığımda 222 oyuncuydu. Sonra bir azıcık daha düşüp 221'e 219'a düştü sonra. Bir azıcık daha düşüp kimi rapleyelim ya? Rich. Evet yani adamın adını duydunuz. Hatta dur alttan demir almadan önce bir bakalım. Ha şu arkadaşın adı. Ben videoda gözüktü arkadaşımızın adı. Benim takipçiler reportlar, merak etmeyin siz. Ben uğraşmayacağım direkt. Şimdi direkt istisna olarak sadece 32 yün alabileceğiz ama adamın base'ine bakmayalım şimdi adam kendisine baktığımızda nedir? Bir hata hemen bize yöneliyor. Elmas'a gidelim direkt. İyi adam görmedi neyse ki, daha gelişiyordu galiba. Dikkatli olacaksınız. Uyanık olacaksınız. Ve 32 tane yün de erişse şu karşı adaya tamam da işimiz basit de. Hadi eriş. Ya işte buraya atlasak geri şey dönemeyeceğiz. Bir erişmiyor ki Allah Allah. Boşuna beni base'e git döndürtüyor ya. Ya sevmiyorum böyle abi, sevmiyorum. Allah Allah. Sevmiyorum, anlamıyorsunuz mu ya? Umarım adam gelmez. Bir de ben şeyden dolayı da biraz böyle gerginim, hani adam gelecek diye. Ama iyi, birinci maçta iyi. Bayağı bir şey kullanabildik neyse, elmas kullanabildik. Evet ben de birazcık FPS drop başladı da dediğim gibi buranın itici bir FPS drop'u yok. CraftRise'ın The Pit'ine girdiğim anda böyle itici düzeyde. Ya hayır gelme ya. Allah Allah. Üretici bastım neyse ki tam elması azıcık kullanabildim de. Hani hemen gelmesen iyiydi kanka ya. Şimdi tam her neyse. Şimdi 3. maçımıza geçiyoruz. Bugün bizim günümüz abi. Bütün madenleri kullanıyoruz ya. Challenge için bütün madenleri kullanıyoruz yani gerçekten. Yarın da iki tane Bed Wars videosu atacağım ve Bed Wars'ın yeni bölümleri resmi olarak bitmiş olacak. Resmi olarak bitireceğiz Bed Wars'ın yeni bölümlerini. Ve yarınki atacağım iki tane videoda ne biliyor musunuz? Yarınki atacağım iki tane videoyu CraftRise'da, pardon bir ikisi geldi anlık. CraftRise'da atacağım. Ve CraftRise'da attığım o şey videolarda da kılıçsız Bed Wars ve bloksuz Bed Wars'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Evet. Şimdi diyecek olabilirsiniz ya zaten bu challenge'lar taze, çekmedim mi daha? Niye hemen çekiyorsun diye soracak olabilirsiniz. Ama sonuncu da değil. CraftRise'de çekeceğim onların ikinci bölümlerini. Bir de CraftRise'de taptaze hale getirelim.
Evet, şimdi oyunumuz da başlamak üzere. Planımı anlattığıma göre. Ne kadar planlıyım değil mi ya? Valla. Ya ama bayağı bir Minecraft videosu gördünüz ama benim şimdi şöyle bir şey fark ettim. Minecraft'ta tek oyunculuğda, yani single player'da çektiğim aşırı az videom var. Kanalımı böyle dikkatli bir şekilde incelerseniz bulabilirsiniz. Kanalımda şu an 480'e yakın video olacak yani. Bende biraz bir video bağımlılığı var. Hatta böyle bir kişinin falan böyle bir dikkatini çekti zaten. Ya bak mesela bak elmasa gidemeden adam geliyor ya. Allah Allah. Oğlum bu challenge'ın amacını ben şimdi bozamam ki adama doğru giderim. Benim elmasa yönelmem gerek direkt. Allah Allah. At koşturu gibi geliyorlar ya. Yine de biz bir şansımız deneyelim. Artık kırılırsak da dörtlüye geçeceğiz zaten. Bu elden sonra dörtlüye geçeceğiz. Bizim olayı biliyorsunuz. 3 el solo, 3 elde dörtlü oynuyoruz. Challenge'larım sonuncu da challenge yaparken ki amacımız bunlardan ibaret. Adamın bloğu bitmiş. Tam bir şans daha var, bir şans daha var. Keşke yünümüz oraya erişseydi ya. Üf. Tamam, sadece 32 yün alabileceğiz. Tamam, sadece 32 yün alabiliyoruz. Tamam. İnşallah yetişebiliriz elmasa. İnşallah. Ama adam pes etmeyecek gibi. Bana o kadar yapmış yolu yani. İnşallah <laughs> adam boşluğa düşer devamlı devamlı böyle. Şansımız iyi gider. İnşallah. Hadi. Hadi. Aa, şansımız iyi gitmedi. Dur, dur, dur. Kapat da. Kapat, kapat, kapat. Kapat, kapat. Şöyle kaçalım abi. Oo. Allah. <laughs> Ben nasıl düştüm oradan? Gereksiz düştüm. Ayağım kayıp, gereksiz düştüm. Evet, şimdi her neyse. Şimdi hemen bir dörtlüye geçmeden önce videonun dakikasına bakmak istiyorum. Video 11 dakika olmuş. Oo, bak challenge'a o kadar odaklanmışız ki. Hani genelde videolarımızın 9. dakikasında falan başlıyor dörtlü moduna ama 11 dakika olmuş ha. Oyalanmışız soloda. Her neyse. Yine bugün 3 tane videoyu birden YouTube Studio panelinde birden yüklemesini sağlayacağım. 3 tane videoyu birden YouTube Studio'ya yükleyeceğim taslak olarak. Dün de öyle yaptım. Videoların sırası kaymış. Yani değişik bir şekilde kaymış. Nasıl anlatayım? Evet, biraz bekleyeceğiz gibi. Videoyu duraklatayım ben. Evet, oyunumuz başlamak üzere ve ama sadece 12 kişiyle başladık niyeyse. Neden sadece 12 kişiyle başladık? Ben bu işten bir şey anlamadım yani. Tamam, şimdi benim sadece 8 demir alma hakkım var arkadaşlar.
Çıkalım jeneratörden. Oo, hayalet zombi mi ne ya? Bu nasıl bir NPC? <laughs> Oğlum baksana sonuncu hala eski tarz NPC'lerle şey oluyor. Eski Minecraft çok böyle sempatikmiş baksanıza. Böyle polis NPC'si var mesela. Şey NPC'si falan var yani. NPC'ler, Creeper NPC'si falan var yani. Sonucun sempatik olduğu zamanlardan kalma. Yani birer arşiv aslında bu NPC'ler. Oğlum. Oğlum bak ben böyle bir istisna koydum. Hani o 32 tane yün istisnası koyuyorum ama oğlum yetmiyor ki. Sonuncu maplerimi genişletmiş ya. Bir daha bir gireyim abi jeneratöre. Bir daha 8 demir alayım. Bir daha 32 yün alayım. Oğlum bak yanlışlıkla alıyorum şunları. Heh. Şunları dışlayalım. 32 yün olsun sadece envanterde. Sadece elmas çalındı şimdi. Yarın sınav var herkese. Ya anne. Ya tam böyle şey diyeyim, elmas diyeyim, tam böyle yarın herkese sınav var. Adamlara tam bir cevap vermek istiyordum hani böyle bir içimden. Tam böyle Perşembede matematik. Adamlara tam böyle içimden cevap vermek istiyorum. Annem odayı basıyor ya. Böyle bir saçmalık var mı? Yenilenme alanı bassam mı acaba? Ya basacağım, bana ne, sadece elmas challenge'ındayız. Laf atamazlar bana. <clears throat> Bir şu soldaki elması da şöyle bir alalım hemen hızlıca. Pardon, sağdaki. Sağdakini birileri şey yapmış, gitmiş sağdakine. Şimdi bak oldu mu? Önceden almışlar bir elmas bize. Tam böyle yarın herkese sınav var. Başarılar diyor adam chatte, tamam mı? Yarın da bizim edebiyat sınavı var ama şimdi ben adamlara chatte perşembe de matematik var diye şey yaptım, yazdım ama size şöyle bir detay vereyim. Ben şimdi o 11. sınıf olduğum için bizim hem şey edebiyat hem de seçmeli edebiyat olmak üzere iki tane sınavımız olacak. Seçmeli edebiyatta hoca cevapları verecek. Bu normal edebiyat sınavında da hoca neyse ki 11. sınıf olduğumuz için bizi zorlamadı ve basit sorular soracak. İşte hikayenin yapı unsurları. Ondan sonra neydi ya? Bu neydi ya? Aa, birisi şey bastı. Güçlendirme bastı. Neyse. Neydi ya bir de?
Ha bir de yazım yanlışları, işte anlatım betimleme, öyküleme betimleme onları soracakmış. Bir tek ezber olan romantizm özellikleri diye bir şey ezberleyecekmişiz bir tek. Onun dışında var ya hoca basit soracakmış bize normal edebiyatta bile. 11. sınıfız diye. Şimdi bu size söylediğim bu detayı chat'e yazmadım. Kıskanmasınlar diye. Çünkü belki empati kuramayanlar olabilir. Hani aramızda. Bu maçta. Perşembe de matematik var. Ne yapacağım bilmiyorum ama hoca bir 5 soruyu basit soracakmış. Basit çalışırsanız bir onları çalışan adam bir 50-60 alır dedi yani hoca. Basit kısmı çalışırsanız. Hadi bakalım hayırlısı matematikte ya. Ben niye buraya geldim ya? Allah Allah. Elmas'a gitmem gerekmiyor muydu benim? Bir dakika. Elmasları diye biriksin diyorum da bak adamlar hemen. Aa umarım adam almamıştır elması ya. Of, benim elmas biriktirmem gerekiyor. Ya almış ya. Adam elması almış ya. Uf. Allah Allah. Kanka birazcık da ben şey yapayım, ilgileneyim elmaslarla ya. Bak. 10 elmas biriktirin diyor. Yatak kırıldı. Ya bak tamam bak 10 tane elmas biriktirin ama elmasları da aynı zamanda bana verin. Ben ilgilenirim elmaslarla. Ben çünkü sadece elmas challenge yapıyorum. Mesela üretici basalım tamam. Oh tamam elmasları yine kullanabildik. Maviye dalak diyor. Tamam ben elmasları ilgileneceğim. Siz de alabilirsiniz. Üretici de bastım. Mutlu musunuz? Şöyle mesela sadece 32 gün sınırımız var biliyorsunuz ki. Aslında şu şey pusulayı da challenge'ın içine katabiliriz dedim kendi kendime ama şimdi bu da zorlu olur dedim yani. Bunu katabilmem için bütün yatakların kırılmış olması gerekiyor. Hani bu sadece pusula adı altında bir challenge olacaktı. Hani eğer ki düşünseydim böyle bir şey ama bu challenge'ı sadece dörtlüde rahat rahat yapabilecektik. Şeyde rahat yapamayacaktık. Solo'da rahat yapamayacaktık. Çünkü solo'da biliyorsunuz ki ben nefes alamadım at şey koşturur gibi geliyorlar. Ancak dörtlüde yapabilecektik. Sadece pusula isminde bir challenge düşünseydim.
Canavarlar ya. 4. Aa, video 18 dakika olmuş. Ne ara o kadar oldu? Oo tamam. O zaman bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Ve bu videodan sonra da sadece Zümrüt Challenge'ın ikincisini çekeceğim. Evet, her neyse. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için güzel video olmuştur. Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Açıklamada benim iletişim linkim bulunuyor. Sosyal medya ve oyun hesaplarım olmak üzere. Hepinize seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.